Lanet olsun. Peşimize düştü.
Tamam. Tamam hadi.
Babacığım, ben bir süreliğine yokum. Bilgin olsun.
Neden kızım? Ne oldu?
Yokum işte. Bunu bil yeter. Ayrıca Tolga sana emanet. Ona iyi bak, olur mu?
Peki kızım. Nasıl istersen öyle olsun. Merhaba babacığım. Nasılsın? İyiyim oğlum da Meltem alelacele çıktı dışarı. Bir süre yokum dedi. Bilgin var mı oğlum? Hayır. Nasıl yani? Neredesin sen? Öldürecek misin beni meraktan?
Tamam, geldim. Sorun yok. Bir işim vardı. Onu hallettim.
Ne oluyor? Bu polis arabaları niye bu eve geldi? Meltem, ne yaptın sen?
Şimdi burada açık açık söyleyin. Oktay Solmaz'ı siz mi vurdunuz?
Ben bir şey yapmadım. Ne olur bırakın beni. Ben bir şey yapmadım. Hayır.
Tüm deliller sizin üstünüze. Orada bulduğumuz Bursa 1995 Kız Lisesi forması vardı.
Komiser bey, Allah aşkına ben neden böyle bir şey yapayım? Mutlu bir yuvam var. Her şeyim var. Neden tanımadığım birini öldürmek isteyeyim ki?
Kız Lisesi'nden bahsediyor. Siz İstanbulluymuşsunuz. Bursalı değil fakat kadınsınız. Bunu yapan bir kadın.
Ne yapabilirim? Bu konuyla ilgili bir bilgim yok benim.
Ne olacak komiser bey? Eşim daha ne kadar burada kalacak?
Bir müddet daha misafirimiz kendisi. Siz avukat bulmaya bakın.
Ama benim eşim neden öldürmeye çalışsın ki birini? Onunla görüşebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Kurtaracaksın beni buradan değil mi? Ben suçsuzum.
Biliyorum. Kurtulacaksın buradan. Bulurum bir yolunu.
Evet.
Kurtaracağım Meltem. Merak etme. Yarın mahkemen var.
Aileyiz biz adam. Aileyiz. Bizi kimse ayıramaz. Sıkıysa ayırsınlar bizi.
Bıraktılar mı seni? Bıraktılar. Kurtuldun. Geciktim, affet beni.
Kurtulamadım adam. Bak. Beni bekliyor arkada jandarmalar. Tutuklandım Tolga. Beni bekleyecek misin?
Her zaman ölene kadar bekleyeceğim. Kaç yıl verdi savcı?
30 yıl adam, 30 yıl.
Hayır. Hayır. Meltem. Seni oradan çıkaracağım Meltem. Bunu bil. Seni oradan çıkaracağım.
Adam gözlüklerini çıkar uyurken. Sonra kırılıyor dışarıdan. Dışarıdan da yeme sakın. Buzlukta yaptığım yemekler var. Onları ye adam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Kaç yıl yedin? 30 yıl. Yeni evine hoş geldin o halde. Suçun ne peki? Benim suçum mu? Birini 12 yerinden kurşunlamak.